Vardır. İşte milli mücadele sonrasında Sevr Antlaşması'nı yırttık. Ve yok ettik. Ha yırt, koskoca ha. Ha. Bakın böyle duruyor. Kalksana, kalkar mısın bir dakika hocam? <clears throat> Şimdi biz tarihe geçecek bir iş yapalım. Hadi. Anladın? Biz bunu yırtacağız. <clears throat> Uğur hocamız şey, Uğur hocam sakin ol, Devlet Arşivleri Genel Müdürü.
Burayı basar ha. Belgesi gidiyor.
Bassın bassın onu da çıkartırız. Ama bu bir Türk olarak vatandaşı, bunu gösterin. Bunu bunu beni değil. Vatandaşlık görevidir. Mesela şuraya bakın. Ha. Bu imzasız nüsha, imzalı nüsha bir tane. Onu söyleyeyim. Şurada yazdım, nerededir o? <clears throat> ee, anlaşmanın dört yüz otuz üçüncü son maddesi uyarınca e, bütün milletler arası anlaşmalarda genellikle tek nüshadır. Bir tanesi imzalanır ve anlaşmanın yapıldığı ülkede kalır bu. Bu Paris'te muhafaza ediliyor imzalısı ama aynı kağıt, aynı dosyadır. Kitaptır. Arkada imzalar vardır. Lozan'ın da aslı yüz kırk üçüncü maddeye göre ee, gene Paris'te muhafaza ediliyor. İsviçre'de imzalanmış ama Paris'te muhafaza ediliyor aslı. E, bunun aslı orada, fakat Fransız hükümeti e, akit taraflara, yani imzalayan taraflara e, bir ha ama aynı baskı imzası sadece onu gönderiyor.
Suret veriyor. Suret veriyor. Aynı baskı, evet. Hı hı.
Bir de ratify, yani tasdik belgelerinin kopyalarını gönderiyor.
Tabii.
Onlar ama asıl Sevr, işte imzayı aç, hatta şeyi gösterelim şurada.
İmza kısmı, haritalar var.
İmza kısmını. Sonunda ha hani
Yavaş.
şeyler var ya, şimdi yeni moda Sevr haritası yalandır diyen eblehler. Buyurun. Marmara'nın tam gösterelim arkadaşlar, küçük değil tam. Geri gidin, zoomlamayın. Heh. Bu Marmara'nın işgal bölgesi ve aşağıda da Ege'nin işgal bölgesi. Şimdi nasıl kapanıyor? Ha.
Gelibolu, Çanakkale.
Çanakkale'nin işgal haritası. Buyurun. Hani o harita yoktu da bilmem ne falan diyen.
Gelibolu tarafı.
Neyse geçelim onları. Bakınız.
Hatta biliyorsun bu ülkede Sevr daha iyiydi diyen aklı evvellerde, aklı evveller çıktı yani.
Çatlak çok, çatlak çok. Ha bugün mesela Anadolu haritası. Ermenistan'ı bilmem nesi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle kaldıralım Erhan'cığım. Şöyle şu hayır ters yapıyorsun. Şöyle ha yeter. Çok büyük yani. Hani masa başında uyduranlar var ya. Sevr daha iyidir de öyle bir harita yoktu da taksi işte. Sevr'in orijinali ve böyle gidiyor bunlar daha şeyi. Şimdi <clears throat> bakın.
Orada şey var.
Hadi Paşa Sevr'i üç kişi imzaladı. Biz genellikle hep işte Damat Ferit imzaladı bilmem. Dur şöyle çevirelim de öyle görsünler. Damat Ferit imzaladı bilmem ne falan filan derler. Alakası yoktur. Üç kişi imzalamıştır. Hadi Paşa, Reşat Halis ve Rıza Tevfik.
Reşat Halis. En meşhur Rıza Tevfik bilinir.
Rıza Tevfik evet. Üçü de yüz elli ilan edilmiş. Önce gıyablarında idama mahkum olmuşlar. yüz elli ilan edilmişlerdir. <clears throat> Bakın orijinalinde Paris'tekinde ben gördüm onu. Böyle elime aldım onu da.
Hmm.
Ee, yani onlar da alamazsın bilmem ne falan yok bizdeki gibi. Aldım. Bu da mühürler ve imzalar var. Şimdi Lozan'da göreceğiz biraz sonra. Bu paleolog, Maurice Paleolog. Ee, Fransa'nın ön dış işlerinin çok önemli isimlerinden biridir. Onun gönderdiği imzasının bir mührünü taşıyan e, Sevr'in imzasız nüshası. İmzalısı Paris'te ama bununla aynıdır. Biz de dedik senelerce bu anlaşmayı Türk milleti yırttı, atıyor, yırtmamışız, o, o duruyor. Erhan'cığım besmele çek gel.
Paris'teki nasıl yapacaksın?
Ha?
Nasıl Paris'tekine?
Allah büyük. Görüyorsunuz şeyleri. Ha bir sayfa. Ben mi yapayım sen mi?
Sen yap, sana yakışır.
İlk sayfasını yırttık. Gel Erhan. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın kaç sene şöyle şutlarda buyur Erhan'cığım al. Yırt yırt yırt. Hadi hocam paşasın yap.
Ben belgeye dokunamam.
Sevri yırtmaya kıyamıyor. Hadi çabuk. Bak Uğur nasıl basacak burayı. Hadi çabuk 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 çabuk. Uzatma çabuk yırt. Sevri yırtıyor adam. Biraz da bak.
Yırtıldı.
Yahu sen Sevr yanlı mısın? Sorosçu musun?
Biz Lozancıyız.
O zaman yırt. Yırt sayfayı. Cart cart tepeye kadar. Ha. Bir tane daha. Besmele bismillah.
Onu da sen yırt.
Al ben yırtarım ben. Bende ne var? Buyurun. Bak tam bant geldi yırtarken gözükmedi. Biraz yukarı al da bant ha. Ha. Daha yırtalım mı? Neyse. Oh. Milli mücadelenin şeyini yerine getirdik. Yani bin dokuz yüz on dokuz, yüz bir sene sonra yerine geldi, Lozan'ı yırttık.
Lozan değil, Sevri.
Şey pardon, Sevr'i yırttık. Lozan'ı nah yırtarlar, o ayrı. Bu utanç belgesini koyuyorum yerine.
Kötü mü ettik arkadaşlar? Cevap versenize ya. Bak kameranın arkadaş bravo diyorlar.
Herkes şokta.
Ha?
<laughs>
Ee, şey monitör gitti. Ha tamam. Bravo diyorlar. Sağ olun. Bu iş böyle yapılır. Evet. Ne oldu?
Gelen biraz Sevr'i konuşalım.
Ha yoruldum.
Ay.
Sevri anlat. Hadi sen anlat hocam.